Karekod Medya'nın sunduğu Seni Seçtim Pikachu'ya hoş geldiniz. Bu hafta da Oğuz'la beraber hem Sosyal Lig için hem Premier Lig Fantasy için kadro önerilerimizi, oyuncu önerilerimizi, sürpriz yapma potansiyeli olan oyuncu önerilerini hatta sizlere sunacağız. Burada yani bu programda aslında birkaç haftadır futbol yapıyoruz ama N B A Fantasy için de aslında çeşitli içerikler yakın zamanda gelecek. Onu da hatırlatalım. Herkese de bu arada iyi seneler dileyelim yılın ilk gününden.
Evet, evet. Bizim için de yılın ilk programı oldu şu anda çektiğimiz.
Aynen öyle. Benim de sevdiğim programlardan biri zaten biliyorsun.
Hı hı.
Ee, istersen çok uzatmadan gireyim abi. Sosyal Lig kadromuzla başlayalım.
Tamamdır.
Önce benim kadrom yansıyor ekrana zaten şu an gördüğünüz üzere. Ya kısaca anlatayım. Ya aslında hani ben beş savunma oynadığımda genelde daha yüksek puan alıyorum. Öyle bir durumum var.
Evet.
Yani beş savunma belki hafta birincisi olma ihtimalini düşürebiliyor. Çünkü hani genelde hafta birincisi işte mesela geçen hafta bu Penza'yı alan kişi. Hani o tek coşacak hücum oyuncusunu bilip kaptan yapan kişiden çıkıyor genellikle. Ama mesela benim de çok yüksek puan aldığım hafta işte savunmadaki neredeyse bütün oyuncularım ya clean sheet ya tabela yapmıştı.
Go- Evet,
Ee, yani ben bilmiyorum abi, genel anlamda hani bu hafta özelinde değil, clean sheet puanının gol puanına göre hani böyle oranladığında ihtimallere göre daha makul olduğunu düşünüyorum. Mesela Fantasy Premier Lig'de biraz daha hücum odaklı kullanıyorum. Özellikle draftlarda genelde üç dört üç çıkıyorum sahaya. Sosyal Lig'de bilmiyorum beş savunma kullanasım geliyor bazen. Çünkü bakıyorum ya bunlar atamaz diyorum, rakibini koyuyorum. Ya bu da atamaz diyorum, rakibini koyuyorum. O biraz işte ligimizin beceriksizliğiyle de alakalı.
kesinlikle.
Ee, şöyle başlayayım. Sivasspor benim bu hafta Denizlispor karşısında gol yemeyeceğini düşündüğüm takımlardan biri. Yani çok net konuşmuyorum ama Sivas'ın az gollü bir galibiyet alacağını düşünüyorum. bir sıfır iki sıfır gibi bir skor bekliyorum ben. O yüzden Samatta'yı aldım. Yedeğine de Okan'ı aldım. Ben Galatasaray'ın rahat bir maç geçireceğini düşünüyorum moralsiz Antalyaspor karşısında. Onun dışında savunmamda e, aynı maçtan iki oyuncu var. Yayından önce de konuştuk.
Evet.
Birbirlerine rakip. E, Skubic ve Popov iki takımın sağ beki zaten. Ya Skubic çok tercih ettiğim bir oyuncu benim yıllardır. E, ama yani son haftalarda o kadar artmıştı ki alınma yüzdesi yüzde otuzları aşmıştı.
Hı. Evet.
Artık almıyordum. Sen de geçen hafta da konuştuk. İşte Guilherme, Uğur Demirok, hatta ucuz diye Abdülkerim Bardakçı bile tercih ettiğim oyuncular oluyordu Konya savunmasında. Bu hafta artık Skubic biraz düşmüş.
E, yani yüzde on altı seviyesine gel- gelmişti ben kadroyu kurarken.
Evet.
E, dolayısıyla artık tercih edilebileceğini düşündüm. Yani orada biraz da kayırıyorum sevdiğim için. E, hani biraz daha pahalı olmasına rağmen atıyorum Guilherme'ye göre onu aldım. Ki hani bir ara penaltı attığı için çok gözdeydi Skubic. E, şu aşamada ben artık aynen yani Kravets var, Uğur var.
Ama Uğur alınca.
Pek Skubic'e sıra gelmiyor. E, onun dışında işte Popov'u aldım Hatay'dan da. Hatayspor çok net bir galibiyet aldı geçen hafta. Yani evinde iyi kapanan bir takım. Yani Konya'da dirençli bir takım. Ben çok sıfır sıfıra aday görüyorum bu maçı. Yani karşılıklı gol en azından beklemiyorum. Olursa patlarız evet ama böyle bir tercihte bulundum.
Hı hı.
Beşiktaş da son haftaların az gol yiyen takımlarından biri aslında.
Evet, üç maçtır yemiyor golü zaten Beşiktaş.
Beşiktaş'ın aynen öyle. Beşiktaş'ın iki bekini tercih ettim. Rıdvan ucuz diye kullanıyoruz zaten herkes biliyor.
Hı hı.
E, Valentin Rosier de asist yapma ihtimali çok yüksek. Bence e, yüksek fiyatlı savunma oyuncuları arasında en tercih edilebilir o ki.
Çok yüksek.
Yani mesela Caner'e göre falan bir tık ucuz tabii. Caner duran top da kullanıyor ama.
Hı hı. Ama bir de zaten Caner son haftalarda düzenli olarak on birde başlamadığı için ona güven biraz daha azalmış durumda aslında.
Hı hı. Ee, Yeni Malatyaspor'dan Karim Hafez'i koydum. Sanki onlar da gol yemez gibi geliyor ama Beşiktaş bana daha net geldi. O yüzden iki oyuncumu oradan kullandım. Yine Galatasaray'dan da aslında bir kaleci, bir savunmacı koydum yedeğe. Donk vardı benim kadromda. Biraz önce yayına girerken değiştirip Martin Linnes'i aldım. Hem maalesef Omar'ın yaşadığı durumdan ötürü.
Umarım.
Yani Donk'un yüzdesi çok yüksekti. Yani Donk yüzde yirmi civarındaydı. Martin Linnes ben alırken sıfır nokta dörttü. Yani çok daha tercih edilebilir buldum aynı fiyata.
İşte tekrar artacaktır.
Dolayısıyla yani böyle arada kaldığım oyuncularda ben az yüzdeyle alınmış olanı seçiyorum bu arada, onu söyleyeyim. E, orta sahaya baktığımızda üç orta saha bir de yedeği var. E, cezadan dönen Pelkas zaten hani bence fiyatına göre verimli bir oyuncu. Kasımpaşa Fenerbahçe maçından goller bekliyorum ben. O yüzden Pelkas'ı tercih ettim.
Evet.
Hani çok net belli bir hücum hattı yok Fenerbahçe'nin ama oynayacağına emin olduğum bir oyuncu. Alınma yüzdesi de çok yüksek değildi. yüzde sekiz gayet makul. Pelkas'ı tercih ettim. Cagney'in oynamayacağını düşündüğüm için, e, ve bence Falcao da ilk on birde başlamayacak.
Tekrar.
E, Galatasaray geçen hafta kazanan hücum hattını bence bozmayacak. Dolayısıyla beş milyona Galatasaray santraforunu orta saha olarak almış oluyorsunuz. O anlamda Oğulcan, e, bu ara formda, bence beş milyona kesinlikle denenebilir bir tercih. E, penaltıların Belhanda'ya kalacağını düşündüğüm için biraz, yani zaten çok seviyorum bir. İkincisi de yani Galatasaray hücum oynar, penaltıda kazanır gibi geliyor bana bu maçta. Yani en azından en kötü ihtimal oradan bir tabelası var diye düşünüp, e, Belhanda'yı tercih ettim. Onun dışında Kevin Mirallas bu haftanın güvenilir tercihlerinden, bence alınma yüzdesi daha da artacak. Şu an yüzde yirmi üçtü.
Evet.
E, forvetlerde yine riske girmedim. Ben santraforlarda pek riski sevmiyorum. Riski öbür taraflardan alıyorum. Yine çok alınan oyuncuları kullandım. Milan Skoda, kaptanım, güveniyorum. Adem de yedeğe alacağım. Aslında yedek kaptanım gibi olacak. Son günde e, oraya işte altı milyon bütçe kaldı ekranda da gördüğünüz üzere. Zaten işte e, belki belki reklam izlerim gerekirse.
Bir de yarının reklamını izlersin hani bir buçuk milyon lira gelirse.
Zaten quizden de geliyor. E, yani bayağı net bir forvet alabilecek bir bütçe oluyor zaten.
iki milyon euro daha artıyor zaten.
Duruma göre son oyuncumu da seçeceğim. Ki zaten hani birçok kişi de biliyor, sosyal ligin bir avantajı kadro kurul, yani ilk on birler belli olduktan sonra kadro kurulma şeyi kapanmıyor. Maç başlayana kadar değiştirebiliyorsunuz. Dolayısıyla sanırım iki maçla açılıyor Süper Lig bu hafta.
Evet, hem Sivas hem Erzurum maçları da açılacak on üç otuzda.
Yani oradaki iki maçın kadrolarına bakarak da tabii şekillendirilebilir. Mesela ben geçen hafta yayına çıktıktan sonra bazı gelişmeler yaşandı. İşte Rafael'in cezası kaldırıldı, Diagne kadrodan çıkarıldı.
Cagin gitmedi.
Yani ben bazı değişiklikler yaptım mesela hani burada sunduğumuzdan farklı olarak. Onları da zaten yani böyle önemli durumlar olduğunda hem yorumlara yazıyoruz hem Twitter hesabımızda, onu da takip edebilirsiniz.
Bir de Twitter'da.
Et KARE KOD MEDYA. Oralarda zaten duyuruyoruz diyeyim ve sıramı Oğuz Oruç'a salayım.
Yani ben de sana göre aslında biraz daha sürpriz bir kadroya çıkmışız. Hani geçen hafta daha çok birbirine uyuşan kadrolarımız vardı ama bu sefer biraz daha e, farklı bir sistemle gitmek istedim en azından kendi açımdan ben.
Hı hı.
Yani altı sıfır yenen bir Hatay varken e, ve Süper Lig'deki dengesizliği düşünmüşken ben bu hafta kaleme Konyaspor kalecisi Sehic koydum. Yani senin dediğin gibi ben de çok golsüz bir maç bekliyorum ama yine de bence Konyaspor'un kazanabileceği bir maç olduğunu düşünüyorum ve bu yüzden de e, temellerimi diyeyim en azından Konyaspor üzerinden attım. Kalecimse hiç e, stoper şey defans hattımda aynı şekilde Guilherme var. Sen dedin Skubic kullanıyorum diye hani sevdiğimden ötürü ben de Guilherme'nin hem transferinde birazcık parmağım da vardı Polonya'dan gereken hem de gerçekten de sevdiğim bir hücum beki olduğu için ve kanatları çok iyi kullandıkları için Guilherme'yi kullandım savunmanın ilk oyuncusu olarak.
Hı hı.
İkinci oyuncu olarak Papi Djilobodji'yi aldım. Anadolu içerisinde bence e, alınma yüzdesi en yüksek stop e, defans oyuncusu Djilobodji yüzde yirmilere dayanmış durumda ve bence de Maxim yokken kaç haftadır da sessizken bu hafta bir Papi Djilobodji'den duran top golü bekliyorum. Bu anlamda da atarsa da çok büyük bir artı sağlayacaktır. Çünkü zaten Erzurumspor'un savunmasında da Hasan cezalıydı hatırladığım kadarıyla. Onların da bir e, defansif kurguda değişikliklere gitmesi gerekiyor. Hatta iki kalecisi de sakat zaten Erzurum'un, hem Kayacan hem Farnolle.
Hı hı.
Üçüncü kalecileri Batuhan Ünsal oynayacak yüzde doksan ihtimalle bu maçta. Üçüncü savunmacım da Mikola Morozyuk. Onu birazdan konuşuruz. O benim haftanın sürpriz adayım. Onun üzerine tekrardan geliriz. Orta sahayı bu sefer ben kalabalık tutmaya çalıştım. Çünkü orta saha oyuncularının daha çok skor katkısını vereceğini inandığım bir hafta olacak bu hafta.
İlk önce Karagümrük'ten Jimmy Durmaz var. Alassane Ndao ve Erik Sabo'nun hala cezalı olduğu Karagümrük'te bence Trabzonspor karşısında e, bana göre en güvenilir skor e, adayı Jimmy Durmaz. Bu direkt gol olarak değil, bir şekilde asist olarak da bence e, nispeten toparlanan Karagümrük için bence en önemli silahlardan birisi Jimmy Durmaz. Beşiktaş'tan sadece e, Atiba Hutchinson var. Ben zaten çoğu zaman Beşiktaş'tan bir oyuncu aldığım zaman Atiba Hutchinson'ı kullanıyorum. Hani defans olarak Rozier'i veya Rıdvan'ı aldığımız bazı haftalar olmuştu ama benim için değişmeyen isim Atiba Hutchinson. Abubakar'ın da olmadığı bir haftada eğer ki deplasmanda Beşiktaş kilidi çözme anlamında sıkıntı yaşarsa bence o kilidi açabilecek oyuncu yine de bizim için e, kaptanımız Atiba Hutchinson olacaktır. Buradaki e, benim değiştirebileceğim oyuncuyu, oyuncuya geleyim. Zvonimir Kozulj, Maxim'in sakatlığından sonra Antep F K orta sahasında Mirallas ve Vetir ile beraber üçüncü oyuncu olarak kimin oyuncu oynayacağı belli değil. Ee, ilk maçta Antep F K'nın Erzurum maçı olduğu için de ben buraya bir, şimdiden bir soru işaretli oyuncu bıraktım. Eğer ki Zvonimir Kozulj'u ilk on birde görürsem kadromda kalacak, ancak yedek başlarsa maça Kozulj yerine başka bir oyuncu alabilirim. Zaten benim bütçem daha da çok fazla dolmamıştı. yedi milyon daha ekstradan bütçem de var. Diğer iki orta sahamda birisi Saba Lobjanidze, Ankara Gücü Yeni Malatyaspor'la oynuyor. Sen savunma anlamında bir clean sheet bekliyorsun Yeni Malatya'dan, ancak ben Ankara Gücü'nün form durumuyla da beraber e, hem Sabah'ı aldım hem de yedeğine Joseph Paintsil'i aldığım için zaten ikisinden birinden bir e, defans arkasına koşuyla beraber bir gol katkısı bekliyorum.
Evet.
Bu anlamda da ister birbirlerinin yerine değişebilirler, ister belki de ikisi de beraber kadromda, yani ilk on bire puanlar zamanında gelebilir. Orta sahadaki son adam da Antonis Bakasetas. Ee, geçen hafta cezalıydı Bakasetas ve e, Alanyaspor'un kilit açma konusunda ne kadar zorlandığını gördük biz maçlarında. Bu hafta Medipol Başakşehir'le oynuyorlar. Medipol Başakşehir'in yaşlı savunmasına karşı ben bir şekilde her takımın gol atabileceğine inandığım için artık ve zaten Mert de daha dönmemişken, kalede de Volkan oynuyorken hem uzaktan şutlarıyla hem de ceza sahasında yaptığı koşularla bence Bakasetas benim açımdan orta sahanın hani e, en güvenilir ismi bu hafta. Bu anlamda da onu not olarak düşeyim. Santraforlarımda da neredeyse her hafta düzenli olarak aldığım bir Muhammed Demir var. Bu hafta da yine Maxim'in olmadığı bir düzende belki de penaltı olursa bile Muhammed Demir'in atma ihtimali çok yüksek. Yanında da seninle beraber oynayan Milan Skoda ile Adem Büyük var. İkisinde de zaten e, kendi maçlarında bir şekilde güveniyorum. Ama dediğimiz gibi e, son ilk on birler açıklandığı zaman, on üç otuz seansındaki ilk on birler açıklandığı zaman belki bir Sivasspor santraforunu da ya Adem Büyük yerine ya Skoda yerine de alabilirim. Bunu da küçük bir not olarak düşeyim.
Ben de Sivasspor santraforunu e, bir bekleyeceğim açıkçası son santrafor tercihi olarak.
Yedekleri de zaten orada görüyorsunuz. Aynen öyle. Aynen öyle abi.
Yani Kayode on bir başlarsa direkt Kayode'yi almayı düşünüyorum ben. Ee, aksi takdirde yani bu arada hani Beşiktaş'ta Aboubakar'ın yokluğunda e, bence hani orada Larin'e Güven'in e, tabela yapma ihtimali de artacak. Yani çok arada kaldım açıkçası. E, Son anda Larin'i Adem'e çevirdim ben mesela. E, Bilmiyorum yani o da bir tercih olabilir.
Hı hı.
on birleri görerek kurabilsek çok daha net bir şekilde birini alın kim oynuyorsa derdim.
Evet. Evet.
Bence Larin oynayacak bu arada.
Yani ben de zaten şu Kozulc yerine aslında ilk önce Erdoğan'ı koymuştum kadroya. Ama baktım ki zaten iki maçında ilk, ilk maçları olacağı için haftanın görürüz en azından hangisi ilk on bir oynarsa ona göre hani ya Kozulc ya büyük ihtimal Erdoğan Yeşilyurt benim kadromda olacak.
Evet. Ee, biraz Morozyuk konuşalım istersen, haftanın sürprizi olarak seçtin.
Evet, evet. Yani şimdi e, hala bir Loic Remy'nin sakatlığı e, iyileşmedi. Fabricio Baiano'nun bir sıkıntısı var. Onda hala şüpheli olarak gözüküyor. Boldrin'in durumu belli değilken ben Nikola Moroziuk'un açtığı duran topların e, Rizespor için bu hafta çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü gerçekten de aslında duran topları iyi kullanan bir oyuncuydu ama Boldrin'in varlığında Moroziuk'a çok sıra gelmiyordu. Bu hafta Boldrin'in oynamayacağını yine yüzde doksan dokuz emin olduğum için kaptan olarak hatta sahaya koydum ben Moroziuk'u. Çünkü hem Şkoda'dan gol beklentisi olarak hem veya başka bir stoperden sürpriz bir e, duran top golü gelirse bunun asisti Moroziuk olacağı için bence e, alınabilecek e, hem parasıyla zaten parası da beş buçuk milyon euro da gayet ideal bir para bence. Takımlarda olması gereken bir asistçi olarak ben görüyorum. Ben, maçı da clean sheet bitirme ihtimalleri de bence çok yüksek Gençler Birliği'ne karşı. Çünkü e, Gençler Birliği iki haftadır e, gol atıp e, kazanıyor olsa da deplasmana giderken Rizespor'a karşı ben aynı e, performansı sürdürebileceklerine inanmıyorum.
Ee, buradan istersen geçelim Premier Lig'e. Yani bu arada Sosyal Lig'in son bir ekleme yapayım. Bence haftanın maçı Alanya Başakşehir kesinlikle.
Evet.
Ee, yani Karagümrük Trabzon da bu arada bence iyi maç olmaya aday ama ya Alanya Başakşehir maçından da Karagümrük Trabzon maçından da uzak durdum ben.
Trabzon.
Genelde haftanın maçlarından hiç oyuncu kullanmıyorum. E, faydasını da gördüğümü söyleyebilirim. Yani naçizane bir tavsiye ama hani Bakasetas tercihine de niye alındı demem. E, bence gayet yani birini alsam ben de herhalde Bakasetas seçerdim o maç özelinde.
Evet, zaten bir de e, orta sahalar olarak da en fazla alınan yüzde olarak Max Gradel'i görünce ben Max Gradel'den uzak durdum. Yoksa Gradel de aslında iç sahada oynayan Sivasspor için çok büyük bir şeydi yani.
Aynı şekilde aynı şekilde ben de yani başta Emre Kılınç Gradel'li bir kadro yapmıştım.
Ee, aynen öyle oldu.
yüzde otuz yüzde otuz olunca ikisi de.
Biraz orada tercih değişikliğine gittik. Fantasy Premier Lig'de yani aslında biraz şu önümüzdeki dört beş haftanın hikayesini Double Game Week'ler üzerinden okumak lazım. Çünkü ertelenen maçların tarihleri açıklandı. O açıkların açıklanmaz. Ee, bir de Tottenham Fulham maçı ertelendi biliyorsun. O da bence çok uzağa atılmayacak. Yakın bir tarihte halletmeye çalışacaklar. Yani yoğun maç temposunda birçok kişi için hem iptal edilen maçlar hem işte Boxing Day, zaten İngiltere'deki maç yoğunluğunu biliyorsunuz.
Evet.
Ee, birçok rotasyon yapıldı. Yani mesela Brighton'ın Arsenal maçına çıktığı hücum hattı tamamıyla yedekti. Örnek vermek gerekirse hiç on birden oyuncu yoktu. Bu tarz kullanan çok takım var. Özellikle geniş rotasyonu olan takımlar burada yıpranmamak için hani biraz da evet gerekirse bir maçta puan kaybedelim ama o fitliği uzun vadeye yayabilmek, maç kondisyonu e, tabii yani tercihtir. Hiç rotasyon yapmayanlar da oldu aynı şekilde.
Evet.
Ama fantazi severleri bayağı etkiledi aslında. Yani bu hafta bence average'ın üstünde bir puan aldıysanız sevinebilirsiniz.
Çok çok büyük iş zaten.
Ee, yani ben daha açıkçası şey triple captain kullanmıştım, e, Kane'e ve maç iptal oldu. Ee, öyle bir mağduriyet yaşadık.
Hı hı. <laughs> O yüzden.
Boşa gitti. Yapacak bir şey yok. Keşke bu hafta Leeds maçında kullansaydım. Ee, şimdi buy kısmına gelecek olursak, e, benim zaten yani dünyada en sevdiğim futbolculardan biri biliyorsun Raphinha.
Hı hı.
Ee, yani çok şey bekliyordum. Biraz yavaş başladı çünkü yedekten getirmeye başlamıştı Bielsa sezon içinde. Artık kendisini yavaş yavaş buldu. Leeds'in gol yağmuruna tuttuğu mücadelede de, e, sonlarda da olsa golünü atmayı başardı ki draftta da kadromda benim Raphinha sağ olsun ana maçı kazandıran isim oldu attığı golle. Yani gayet de ucuz, beş buçuk bence Raphinha için çok ideal çünkü bir orta saha oyuncusunun ortalamasına göre düşük.
Çok iyi.
Hani beş beş buçuk civarında olan oyuncular genelde altı numaralar oluyor, ön liberolar.
Hı hı.
E, dolayısıyla bence Raphinha kesinlikle artık düzenli on bir oynamaya da başladığı için Leeds'de zaten çok gol atıp çok gol yiyor. Bence acilen daha da değeri artmadan, e, alınması gereken bir oyuncu. Onun dışında De Gea'yı öneriyorum ya da herhangi bir United savunması da olabilir. Yani bunu mesela Maguire da yine bir seçenek olabilir.
Hı hı.
Çünkü United'ın önünde kolay bir fikstürü var ve yanlış bilmiyorsam on sekiz veya on dokuzuncu haftada da bir double game week'leri var. Biri Liverpool deplasmanı ama olsun. Yani en kötü ihtimal bir iki puan yine gelecek zaten gol yeseler bile. E, ki yemezlerse muhtemelen De Gea, e, clean sheet, bonus, save puanı falan derken çift taneli bir puan da alabilir.
Çok daha fazla.
Yani beş nokta üçe kadar da geriledi zaten değeri. United kaleyi pek gole kapatamadığı için özellikle ilk haftalarda.
Hı hı.
Ya dolayısıyla kaleci değişikliği arayanlar için bence De Gea, e, ya, ya bu hafta ya artık haftaya bence alınması gereken bir oyuncu. Ben de bu arada kaleci değişikliği yaptım. De Gea'yı şu önümüzdeki beş altı hafta kullanmayı düşünüyorum.
Ee, onun dışında Arsenal U yirmi üç takımı gibi bir takımla çıkmaya başladı.
Evet.
Ee, ve yani bu radikal değişikliğinde aslında faydasını gördüklerini söyleyebiliriz. Hem fantezi anlamında bence iyi oldu. Çünkü, e, fiyatı olarak ucuz oyuncular on bir oynamaya başladı. E, iyi de gidiyor Arsenal. İşte yani Chelsea maçında yine çok iyi puanlar getirdi. Arsenal tercih edenler oradan iyi puan aldı. E, geçen hafta Brighton maçında clean sheet geldi. Rob Holding'i ben geçen hafta almıştım. E, dokuz puan getirdi. Çok da memnunum. Oyunun en ucuz savunma oyuncularından biri. dört nokta dört değeri şu an. Haftaya muhtemelen dört buçuğu görecek. E, artık bence onu kaçırmadan alın. Hatta belki görmüş bile olabilir. Yani biz bu programı çektiğimiz zaman dört nokta dörttü ama.
Çektikler.
Ee, yine Bukayo Saka çok ucuz orta saha oyuncularından biri. Artık yani Arsenal'da en azından bu sezon için belli bir rol üstlenecek. Yani bu Arteta'nın durumları falan belli olana kadar. Arsenal zor günler geçiriyor. Rezalet bir Premier Lig başlangıcının ardından ben en azından yani çok yukarılara oynamayacaklarına neredeyse eminim ama biraz toparlanacaklarını düşünüyorum.
sekiz dokuz olabilir.
Ee, yani bu dönemde de zaten çok rotasyonlu, yani muhtemel sezon başında kağıt üstündeki on bire göre çok değişiklik var. Ucuz Arsenal oyuncuları, ben Saka ve Holding'i yazdım ama, e, yine başka da yazılabilir. Onun dışında sell kısmında, e, kafiyeli iki isme gittim. Ings ve Mings. E, yani Tyrone Mings zaten kırmızı kart cezalısıydı. E, ve ona rağmen alınma yüzdesi, e, gayet yüksek. Yani çok anlamlandıramadığım bir durum.
Evet.
Bence yani hem Aston Villa'nın önünde çok zor bir fikstür var. E, hem de hani Tyrone Mings zaten kırmızı kart gördü. Son haftalarda da bu dolayısıyla iyi puan getirmedi. Evet, çok iyi başladı sezona. Çok güvenilir bir fantazi tercihiydi. Ama bence artık satılma vakti geldi. Onun dışında Danny Ings'i de sakatlığına rağmen, e, güvenip tutanlar oldu ya da iyileşir iyileşmez geri alanlar oldu ama yani Ings yüzde yüzüyle oynayamıyor benim gördüğüm kadarıyla.
Hı hı.
Ha, Hasenhüttl'da, e, biraz daha iki maçtır zaten sıfır sıfır berabere kalıyorlar.
Gördüğüm kadarıyla.
E, daha katı bir anlayış benimsiyor şu an. E, orada da bence
Ve Liverpool'a karşı oynayacaklar bu haftada. Yani şu önümüzdeki maçta da.
zor bir fikstürü var. Aha, evet evet zor bir fikstürü de var. Ee, ki yani şu an bir numaralı hücum opsiyonu bence Che Adams oldu Southampton'da artık yani.
Hatta iki, iki numarada da James Ward-Prowse sırf duran topları kullandığı için.
E, dolayısıyla Ings pahalı olduğu için atıyorum draft'taysa tabii ki atmayın yani ama e, yani sekiz nokta üçe değmez bence. Şu an biraz daha üzerine çıkıp Vardy Kane alınabilir. Biraz daha aşağısına inip işte Bamford, e, Watkins, Calvert-Lewin yoksa kadronuzda tercih edilebilir diye düşünüyorum.
Watkins.
Bence bu iki oyuncu elinizdeyse artık bunları satmanın vakti geldi. E, Keep konusunda yani Stuart Dallas'ı buraya koymayacaktım bile çünkü zaten keep yani açık bir şekilde Stuart Dallas.
Hı hı. <laughs>
Ama, e, özellikle yabancı sitelerde, e, Stuart Dallas'a avoid ve sell kısmında çok yer vermişler.
Anlam veremedim ama hani bunu gördüğüm için yani be-, benim naçizane tavsiyem o, <laughs> dinlemeyin abi yani. Stuart Dallas zor bir fikstürü yok. Garanti on bir oynuyor. Neredeyse her hafta bonus getiriyor. Oldukça ucuz. Yani şu an benim sene başında kadromda vardı. İlk üç dört hafta Leeds, e, çok gollü maçlar geçirince çıkardım.
Çok iyi.
Sonra biraz daha normale dönünce hemen geri aldım. Ki bence bu sezon yani geçen yılın Lundstram'ı artık şey yani Stuart Dallas bence. Ee, onun dışında yine Alioski falan da bence tercih edilebilir. Meslier de Leeds çok pozisyon verdiği için her hafta save bonusu alıyor.
Şimdi ya kaleci. Hı.
Ee, yani o da bence tercih edilebilir. Yani şey diye düşünmeyin. Ben öyle düşünüyordum mesela. Yani Leeds her hafta gol yer. Leeds kalecisine gitmeyelim. Yani Meslier biraz, e, kumar gibi. Çünkü yani ya düz iki puan bir puan getiriyor ya da dokuz on getiriyor. Arası pek olmuyor. Çünkü yani clean sheet oldu mu bir artı üç bonus, e, kapıyor abimiz.
Kesin de geliyor zaten.
Onun dışında Conor Coady e, inanılmaz olmasa da hani genelde ucuz diye Kilman tercih edildi.
Hı hı.
Ama kadrolarda tercih edilen bir oyuncu. Evet, e, Wolverhampton çok rotasyon yapıyor savunmada. Ama hani Conor Coady oynuyor. Onun yeri zaten garanti.
Hep standart oynuyor.
E, zor fikstürü, bayağı zor diyebileceğimiz fikstürü artık son buldu Wolverhampton'ın United maçıyla birlikte. E, dolayısıyla buraya kadar sabrettiyseniz aynısını ben Kilman için de söyleyebilirim. Nelson Semedo için de söyleyebilirim ki ben sabredemedim.
Romain Saiss gibi.
Romain Saïss aynı şekilde. E, yani bunları bence hani madem o kadar sabrettiniz yani bir üç dört haftada tutun derim. Onun dışında avoid kısmında, yani kaçınmanız gereken oyuncu kısmında tek isme yer verdim bu hafta. Onun sebebini de şöyle açıklayayım. Enver El Ghazi bu arada o isim ki hani yakın zamanda gol attı. Niye burada diyecek olursanız.
Evet.
Ross Barkley dönüyor. Muhtemelen Aston Villa hücum hattında bir kişi kenara gelmek durumunda kalacak. Bu da Grealish veya Watkins olmayacağına göre ya El Ghazi ya Traore olacak.
Evet.
Ben Traore'nin El Ghazi'den daha iyi bir futbolcu olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla bence beş nokta sekiz evet ucuz El Ghazi için, fena değil.
Ucuz.
Penaltı da atıyordu geçtiğimiz haftalarda. Okey ama yani orada kesik yiyecek kişinin Barkley tamamıyla hazır olduktan sonra El Ghazi olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla evet gol attı diye çok fazla kişi hemen almaya başladı ama bir temkinli olup Barkley'nin dönüşünden sonraki Aston Villa rotasyonunu inceledikten sonra hücum hattından kimlerin alınacağına karar vermek lazım. Yani Grealish konusunda bir şey demiyorum. Onun yeri garanti. Onda bu arada değeri düştü birkaç haftadır tabela yapamamasıyla birlikte diyeyim ve senin listene geçelim.
Tamam abi. Yani bayla başlayayım ben. Bu hafta bir e, West Bromwich Arsenal maçı var. Yarın yirmi üçte. Sen Arsenal'den holding savunmacı olarak önermiştin. Ben de bireysel olarak sevdiğim bir oyuncudan gidip Matheus Pereira'yı öneriyorum West Bromwich Albion'dan. İki hafta oldu e, Big Sam'in takımın başına geçmesi ve ilk önce Liverpool'da beraberlik alıp sonrasında ağır bir Leeds United yenilgisi aldılar ve daha gol atamadılar aslında bu iki maçta.
Hı hı.
Benim için onlar adına bir çıkış maçı olabileceğini düşündüm. Hani rakip de sonuçta daha genç bir kadroyla oynayacağı için Arsenal'den bahsettiğimizde yani Sam Allardyce'ın biraz daha farklı taktiklerle maça çıkabileceğine inandığımdan hücumun da en bireysel anlamda en yetenekli oyuncusu olduğu için Matheus Pereira benim için hem bu maç özelinde hem de bu iki üç haftalık Sam Allardyce'ın nispeten yükselmesini beklediğim West Bromwich ile birlikte e, ön tarafta gol veya e, asist katkısı verebileceğine inandığım birinci oyuncudur konumunda. O anlamda da ben zaten tek
Orada da e, şöyle bir parantez açayım abi, kestim kusura bakma. E, Matheus Pereira duran topların çoğunu kullanıyor West Bromwich'te ve hani Sam Allardyce'in gelişiyle takımın artık belki de tek hücum opsiyonu duran toplar. E, dolayısıyla iş biraz Matheus Pereira üzerinden dönüyor. Yani gol attıklarında e, tabelada gol veya asiste, özellikle de asiste Matheus Pereira ismini görme ihtimaliniz oldukça yüksek bence.
o anlamda da bence çok doğal bir tercih olarak da Matheus Pereira isim olarak hani gözünüzün önünde durması gereken oyuncu. Sell kısmına Ederson'u yazdım. Ederson'un Covid on dokuz testi pozitif çıktı ve zaten bir on gün tamamen oynamayacak Ederson. Chelsea fikstürüyle başlıyorlar. Chelsea fikstüründen sonra da Ederson iyileşirse bile belki de e, Zach Steffen'ın e, formuna göre bir iki maç daha Ederson'un yedek oturma ihtimali bile çıkabilir. Çünkü Steffen de bence gayet iyi bir kaleci ve e, takıma oturursa da Ederson için de bir ufak bir tatil mola gibi bir şey olacaktır. Bu anlamda ben e, elinizden çıkarmanız gereken kişiyi olarak, yani e, satmanız gereken kişi olarak Ederson'dan bahsedebilirim. Keep olarak e, Youri Tielemans'ı kadroma aldım. Çünkü ben iyi bir Youri Tielemans fanıyken şimdi e, zor fikstür dediğimiz gibi Leicester'da o zor fikstürden geçti. Tottenham'la oynadılar, United'la oynadılar. Artık Newcastle'la beraber biraz daha nefes alabilecekleri bir e, fikstüre geldiler. Yani e, senin dediğin gibi o kadar zor fikstürün üzerine Tielemans hala elinizdeyse bence bundan sonra hiç çıkarmanıza gerek yok. Çünkü daha çok hücuma çıkacak, daha çok hücumda sorumluluk alacak bir Tielemans izleyebiliriz bu saatten sonra. Kaçınmanız gereken oyuncuya da ben bu sefer iki oyuncu yazdım. Birisini kendim zaten sevmediğim için buraya yazdım, Hector Bellerin. Hiç sevmem Bellerin'i ve e, yaptığı defansif hatalar, hatalar da bence e, tolere edebilecek bir durum değil. Neredeyse her maç bir tane gol pozisyonu yaratıyor rakiplerine. Santrafor olarak da Alexander Mitrovic'ten bahsetmek istiyorum. Hani e, kaçınmanız gereken oyuncu olarak. Form olarak bence e, şu anda yüzde yüzünde değil Alexander Mitrovic ve e, Fulham'ın da zaten düzenli bir e, hücum planı olmadığı için veya bir oyun planı olmadığı için de ben Mitrovic'in bireysel çabası hariç gol atamayacağını düşündüğüm için de ondan kaçınmanız gerektiğini söyleyebilirim.
Yani Bellerin'den daha ucuz ve düzenli bonus alan Arsenal savunmacıları var ve birden fazla bunlara sayıları. Ve yani Ocak'ta gitme ihtimali de var zaten.
Hı hı.
Yani wild card'ı direkt kullandıysanız falan ya da kullanacaksanız Bellerin bence de yani daha, yani ben Arsenal mesela şu önümüzdeki beş altı hafta tercih edilebilir bir takım olarak görüyorum kale ve savunma için ama ya buradan alacak olsam şu an Bellerin'i almam ki yani e, en çok puan getiren Arsenal oyuncularından biriydi şu ana kadar ama biraz işlerin orada değişeceğini düşünüyorum.
Evet.
Yani yine Leicester'dan parantez açılmışken de şeyi söyleyelim, yani zor fikstüre girdi diye bir üç dört haftalığına Vardy'yi kesen varsa, ki var yani benim çevremden mesela, ya onu da artık belki geri alınma vakti gelmiştir diye düşünüyorum. Yani o ya Vardy için burada net bir tavsiyede bulunmaya zaten çok gerek yok diye düşündüğüm için ama hani bir listeye almadım ama bir parantez açalım onda.
Gerek yok. Hı hı. Kesinlikle abi.
Ee, bu kadar diyelim o zaman bu haftalık. Ee, tercihlerimiz bu şekilde. Yani sakatlıksız, kazasız, belasız hem bir iki bin yirmi bir yılı hem de bir hafta diliyoruz tabii ki.
Güzel bir hafta olmasını diliyoruz zaten.
Yine, e, dediğim gibi tekrar hatırlatmasını yapalım. Yani bu senin seçtiğin Pikachu programında yine N B A Fantasy ile alakalı konularda konuşacağız. Mesela bir waiver wire, yani o serbest oyuncu piyasasıyla alakalı bir oyuncu öneri videosu çekilebilir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Önümüzdeki haftalarda da bunu kanalımızda bulabilirsiniz.
Tabii ki.
Bu tarz içerikler için kanalımıza abone olmayı unutmayın diyelim. Ee, tekrardan herkese güzel bir yıl diliyoruz. Yılın ilk videosuyla sizlerle birlikte olduk. Hoşça kalın.